Merhabalar, ben Tara Taşt. Bu videoda size biraz kendimden ve klinik pilates hakkında bilgi vermek istedim. yirmi dört yaşındayım. Spor hayatıma üç buçuk yaşında yüzmeyle başladım. Profesyonel olarak on sekiz yaşına kadar devam ettirdim. Sonrasında üç yıllık bir T R X deneyimim oldu. Ve şu an aktif olarak iki buçuk yıldır klinik pilates eğitimi vermekteyim. Üniversite eğitimimi Doğu Akdeniz'de tamamladım. Son senemde bu eğitimi alarak aktif olarak devam ettirdim. Ee, klinik pilates tedavi amaçlı bir pilatestir. Ee, kemik erimesi, boyun fıtığı, bel fıtığı, skolyozu olan bireylere uygundur. Aynı zamanda doğum öncesi ve doğum sonrası bayanlarda da, e, etkili sonuçlar elde edilmiştir. Seanslarımız grup olarak veya bireysel olarak devam ettirilebilir. Klinik pilatesin temel yapı taşı olan solunum. E, solunum klinik pilateste detaylarını öğretiriz, nasıl yapıldığını öğretiriz ve gündelik yaşamda da kullanılmasını tavsiye ederiz. Evlerimizde, e, hareketsiz kaldığımız bu dönemde de elimden gelebildiği kadar size, e, yardımcı olmaya çalışacağım. E, ekipmansız veya nasıl, e, ekipman üretip spor yapabileceğimizi göstereceğim. Umarım beğenirsiniz, umarım izlersiniz. Yardımcı olabilirim. Çok teşekkür ediyorum.